Merhaba arkadaşlar. Bugün size yine Beretta'nın A400 Xplor modelini tanıtacağım. Şöyle göstereyim size. Kutu açılımını yapalım hem de. Kullanım kılavuzları, garanti belgesi, mobil şok takımı, mobil şokları 3 tane bu tüfekten çıkıyor. 1, 5, 1, 3, 5. Kendi orijinal yağı, şok takma sökme aparatı. Şu şekilde isterseniz göstereyim. Şöyle kayış takma aparatı. Bunu yakından çek Hamza. Şöyle göstereyim bunu. Şu şekilde kayış takma aparatı, şoku, kendi orijinal yağı ve şok sökme aparatı komple böyle içinde. Şimdi tüfeğin gövdesini de çıkartacağım. Gövdesini de göstereceğim arkadaşlar size. Hemen bunu bir kapatıyorum. Şöyle kenara kaldıracağım. Şöyle koyduk bunu da. Tüfeğimizin gövdesi. Selamünaleyküm. Arkadaşlar şöyle tüfeği de açıyorum ben size. Yakın çekim alamıza gövdesini. Bunun gövdesi birazcık mora çalıyor arkadaşlar. Gövde rengi. Aslında metalin koyu rengi diyebilirim size. Şöyle. Ceviz seçilmiş ceviz. Tersi de şöyle arkadaşlar. Arka kısmını da göstereyim size. Hemen şurada adı soyadı, kalibresi, üretim yeri komple yazıyor arkadaşlar. Fişek kilitleme sistemi yine aynı şekilde bunda da var. Şu şekilde dipçik altında çok güzel bir logosu da var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yine aynı şekilde emniyet sistemi burada. Mekanizma düşürücü mandalı. Fişek yükleme kepçesi. Hemen şöyle bir de toplayalım arkadaşlar bunu. Gövdesini şöyle koyacağım kenara. Çizmeyelim tüfeğimizi. Hemen namlusu da böyle kutu arkasında kalıyor. Tüfeğin en sevdiğim yerine geldik diyebilirim. Çünkü bu tüfeklerde en sevdiğim şey kardeşim şu logosu ya. Şunu her tüfek keşke yapsa. Bayılıyorum bu logo işine. Çok harika duruyor bakın namlu üzerinde de. Yine aynı şekilde gaz yatağı sistemi, kendini temizleyebilen gaz yatağı sistemi var üzerinde bunda. Gaz boşaltma üstteki mandal yayı burası. Kepçe. Hemen tüfeğimizi bir topluyorum. Tüfeği geniş açıdan size de göstereceğim. Bu cırcırlı somun. En güzel aslında böyle cırcırlı somunlar arkadaşlar. Gevşemesi yani kilitli kalmıyor. Rahat bir şekilde gevşetebiliyorsunuz bu tüfeği.
Hemen şöyle montajını yapıyorum. Geçen göstermiştim. Şu şekilde kepçeye oturduktan sonra hafiften ittiğinizde tamamen tık diye oturur. El kabzesini de takalım şöyle arkadaşlar. Ondan sonra tutucu somunumuzu da şöyle sıkıyoruz. Boşluğunu aldık. Biraz şu sesi duyuyoruz. Zaten bir yerde zaten beni sıkma diyor. Evet, şu anda tamamen oturdu. Tüfeğimizin toplu hali şöyle. Yakın çekim al, iyice yaklaş istersen. Cevizleri gösterelim. Cevizler numaralı ceviz zaten, seçilmiş özel ceviz. Tüfeğimizin namlusu 71 namlu. Mobil şoklu 3 tane şok çıkıyor. Fiber optik gezimiz var. Dürbün montaj yapma aparatımız üstünde yerimiz mevcut. Dipçik, el kundağımız seçilmiş orijinal cevizdir bunlar arkadaşlar. Tüfekte emniyet sistemi dediğimiz gibi hemen tetik korkuluğunun önünde. Yükleme kepçemiz hemen burası. Yine aynı şekilde döner kafalı alıyor mermiyi. Çıkartırken de alırken de, yani yatağa sürerken de aynı şekilde dönerek oturuyor. Kilit sistemi mevcut namlunun üzerinde de. Tüfeğimiz böyle. Bu tüfek iyi avcılara gider.